Arkadaşlar bugün invert şurup nasıl yapılır veya invert şurup yapımı sizlere göstereceğiz birebir uygulamalı olarak. Çok soru da geliyor bu konuyla ilgili. Şimdi krem tartar nedir? Ona bakalım önce.
Şimdi arkadaşlar şöyle, ben bunun acemisiyim, ben de acemisiyim yani onu söyleyeyim ama ben de çeşitli videolar seyrederek onu yapma işte.
Evet.
Krem tartarımız geldi. Burada yazıyor bak, krem tartar bir kilogram.
Krem tartar. Evet.
Şimdi ben ocağa suyumuzu koydum. Bunun dolusu bir torba şekere yetiyor. Bunun dolusu.
He, anladım.
Yani ölçek bu. Ben şimdi bir torba şeye göre suyumuz önce kaynayacak.
Hı hı.
Az sonra göreceksiniz suyun kaynadığını.
Evet.
Su kaynadığı zaman içine şekerimizi koyacağız. O zaman ben onu canlı olarak göstereceğim size.
Tamam, tamam. Birebir gösterelim ki.
He, krem tartarımız bu bak.
Tamam abi. Kimsenin kafası karışmasın.
He.
Nasıl yapıldığını.
Fakat yapmak bunu bayağı bir emek istiyor. Yani kolay değil.
Evet.
Fakat arınız sıhhatliyse, çok sıhhatliyse bununla uğraşmanıza gerek yok. Bu böyle hastalığa yakın, bağırsaklarını bozma ihtimali olan havalarda böyle yapılmalı yani. Çoğu yaz günü de huzurlu krem tartarına yapıp da emek etmeyin yani. Bu soğuk havalarda e şeyine, bu arıların bağırsaklarını, sindirim sistemini bozmuyor yani.
Tamam abi.
He.
Az sonra kaynadığını.
Yalnız ben bu işte profesyonel değilim, onu size söyleyeyim. Ha, arı üzerine sorun. Ne sorarsanız sorun. Fakat bu işte acemiyim arkadaş. Çünkü onu da ben belirteyim. Bir tanesi okur ya yanlış yaptı şöyle böyle diye yorum yazar. O da benim canımı sıkar. Onun için ben acemiyim, baştan söylüyorum. Ama elimden geldiği kadar onların tarif ettiğine göre yapacağım Allah izin verirse.
Tamam abi.
Gördüğünüz gibi şekerimizi döktük. Şimdi ben sürekli karıştıracağım bunu. Karıştırmazsam dibine yanar.
Evet.
Buradan da şimdi bunu mutlaka soracaklar kaçta kaç olacak diye. Ya bu bir tahmini de ben bu kazan üç teneke olmalı diyor. Yani bir, bir torba şeker üç teneke e, invert şurup şeklinde öyle hesap söyledi.
İn, invert şuruba bedel.
Ben ona göre yapıyorum. Bunun dolusu üç teneke alıyor.
Tamam abi.
Bal tenekesi daha doğrusu. Yalnız e, durmadan karıştırmak lazım bunu. Şimdi arkadaşlar bu kazanda biz bunu yapma şansımız hayatta yok. Bunu en az ben e, şu kazana bölmem gerekiyor bunu.
Krem tartarı dökünce köpürecek çünkü.
He. Az sonra görecek arkadaşlarımız zaten.
Evet.
İkiye bölmem da lazım bunu. Yani onu orada yapacağım, bunu burada yapacağım. Şu an, şu an eridi bu su.
Evet.
Yalnız şimdi bunu görün arkadaşlar, odunu nerede bulacak şey? Bizim bakma sen, ben bunu bulma şansım da yok. Yani o odunu alayım desen ton üç bin lira zaten.
Evet.
Ondan sonra burada hızarın kırık kırpık döküntülerine yapıyorum yani. Burada şanslıyım ben biraz.
Doğru abi.
Onu arkadaşlar merak edenler o hususta şanslıyık biraz yani.
Evet.
Ama arkadaş adam şehirde oturuyor, arıcılık yapıyor ama şehirde oturduğu için yani.
Dibine yanmaması gerekiyor. Uygulamalı olarak invert şurup yapımını göstermeye çalışıyoruz sizlere. He?
Rengi durulacak yani, rengi böyle e, sararacak, hafif böyle su rengini alacak rengi. Şimdi şu an için yapamam bunu.
Anladım abi. Krem tartar bir de doğal bir şey. Yani onu da söyleyelim. Evet, şerbetimiz kaynamaya başlamış.
Bak rengi döndü. Şu ötekinin rengine bak, bunun rengine bak.
Rengi döndü. Evet, o daha dönmemiş. Bu dönüyor. Döndü abi bu. Tamamdır bu.
Bunu atmam lazım şimdi de.
Evet. Ortalama yirmi litre su, bir torba şeker ikisine koyduğumuz. Yani elli kilo şeker.
Vallahi yirmi beş litre olabilir. Ben vallahi tahmini yapıyorum burada.
Şu anda tahmini yani öyle aşağı yukarı bir şeyler işte. Bir torba şeker elli kilo, yirmi litre de su.
Bir tane burada kaşık olsa bir tane Allah rızası.
yirmi ile yirmi beş litre arası.
Yani bir litre diyor şuruba, invert şuruba bir çay kaşığı oranında krem tartar atılmalı diyor. Ama ben ölçmüyorum, ben tahmini yapıyorum. Bak şimdi atıyorum bak. Bu hemen karıştıracağım, bu köpürür. Taşar yani şimdi bu şey olur. Taşarsa da kötü olur yani.
Evet.
Kısık ateş olursa fazla taşmaz. Ha, kısık ateşte bak e, taşmıyor yani, iyi.
İki kaşık koyduk abi şimdilik.
Heh.
Şimdi
Şimdi üç kaşık oldu. Yaklaşık olarak bu hemen hemen bu üç çorba kaşığı yaklaşık burada ne kadar var? Yani burada otuz litre var herhalde tahmin ediyorum.
evet.
Ha, şu an buraya bu buna yeterli.
Ortalama dört kaşık oldu abi.
He, dört kaşık, üç kaşık da yeterli olabilir.
dört kaşık. dört kaşık koyduk biz buna.
Ama kendiler eğer az yaptıkları için bir litre invert şurup yapacağın şuruba bir çay kaşığı oranında hesaplayacağım.
Evet. Bir...
Bu krem tartarı.
Tamam abi.
Uygulamalı olarak nasıl yapıldığını da göstermiş olduk. Bu ne kadar kaynayacak abi?
Yaklaşık on veya on beş dakika.
on beş dakika daha kaynayacak bu.
He, on beş dakika kaynayacak şu an.
Ne kadar dinlenecek abi? Arılara.
Soğuyacak yani. Kız sıcak sıcaklarımın içine dökülmez.
Evet, soğuduktan sonra.
Bunu ben ne yapıyorum biliyor musun sen? Yapılma işlemi bittiği an, bak şu bal tenekemizi görüyorum.
Evet abi.
Bu boş bir bal tenekesi. Bunun içine koyuyorum ben. Şu mantı ağzında plastik kapak var ya.
Evet.
Ona bir poşet şey yapıyorum. Bunu ağzını kapatıyorum. Oldu bir konserve. Bu var ya, bu bu şekilde yaptığın zaman bunu altı aya kadar bozulmaz bu.
Soğuduktan sonra arılara verilebilir hemen.
He, verilen soğuyacak yalnız. Sıcak sıcak dökersen arı ölür içinde yani.
Evet, evet.
Ha, şimdi fazla taşma olayı yok.
Evet. on on beş dakika arası daha kaynayacak bu.
Yalnız şu an taşma işi tehlike bitti. Arkadaşlar şimdi şu an için on beş dakika hemen hemen bitmek üzere.
Evet.
Ben artık bunun altı, altını söndüreceğim. Ve invert şurubumuz hazır.
Evet.
Şu durumda hazır. Bunu soğumaya bırakacağız artık bunu sonra. Soğukta yalnız bunun içine bazıları ilaç karıştırabilir miyim diye sorarlar. Karıştırabilir, vitamin karıştırabilir.
Unumuzu da kesip içine sıkıyoruz.
İçine sıkı yok da aslında böyle sıkılmaz. Bu limon sıkacağıyla yapılması lazım. Ben siz göresiniz diye yapıyorum ben bunu.
Evet.
Ben bunu böyle sıkıyorum. Şunu da götürüyorum arının birinin üzerine bu şekilde koyuyorum.
Evet.
Arılar bunu tüketiyorlar yani, bayağı içine şey yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar şu an invert şurubumuz hazır. Rengi bak duruldu. Yani önce böyle bir bulanık hal alıyordu.
Evet.
Şimdi yüzünün kaymağının haricinde bak bayağı rengi değişti yani.
Değişti abi, evet.
Bir parlak bir renk oldu.
Evet. Olay bu.
Olay bu kardeş.
Tamam abi. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
E, herkese kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi.
Fakat benim burada hatalarım olabilir. Ben çünkü tam bu hususta profesyonel değilim. Aslında daha başka yöntemlerle yapılması gerekiyor. Fakat bize göre en kolayı bu. Aslında bir e, invert şurup bir saatte iki saatte olacak bir şey de değil yani. Bu en azından yirmi dört saatlik bunun şeyi var. E, böyle altmış derecelik e, ılık suda durmadan karışarak yapılıyor.
Kaynama mı?
Arkadaşlarımız söyler. Der ki ne? Usta bir arıcı, kırk yıllık bir arıcı en azından. Arıları niye zayıftır? Ben eski gibi arıya bakamaz oldum. İstediğimi yapamıyorum arıya. Arı ne yapacak? Burada olmuyorsa başı yere kaldırmak gerekir. Ama ben e, yazın gurbet geziyorum kardeşim. Bir de kışın gurbet gezmeyeyim diyorum. Gezecek halde değilim. İyi burada iş yerim var. Ama ben yazın bu Tarsus, Antalya veyahut dört yol taraflarında bu arı orada kışı çıkarsa bu arı böyle olmaz. Arı şimdiye şu an için dört çıta, beş çıta, hatta kuvan dolduran bile olabilir. Bak mesela Tarsus'ta arıcı arkadaşlar var. Kovanı doldurdu benim arı diyor adam.
Böyle olur ama ben bakamıyorum kardeş istediğim gibi. Benim arılarım sade ben arıyı nerede geliştiriyorum biliyor musunuz? Kayseri tarafında. Orada geliştiriyorum. Bir de sonunda gelişen arı daha başarılı oluyor. Önce gelişen arı ne yapıyor? Biz yüksek yaylaya gittim, orada oğula gidiyor. Bilmem ne oluyor. Arı kendiliğinden heder olup gidiyor. Yani benim arıyı mesela bazen görüyorsunuz. E, bu arı ne yapar? Şu an şu mevsimde ha, yarın Mart'ın biri. Aslında üç çıta arı en kral arı sıhhatli olursa benim açımdan. Neden? Gelişir gelişir Haziran yirmi der gün gene geri döndüğü an her şey duraklamaya girer. Arı da ne yapar? Katta beş çıta altı çıta bu arada olur. Veyahut kovanını doldurur. Hemen bala yüklenir. Bu arı daha şey olur. Fakat buradan gelişkin olarak gittik. Eğer randımanlı bal olmayan bal olan yere gidemezsek arılar hep oğula gidiyor. Ya da kökten zayıflayıp düşüyor. Onun için aslında sıhhatli olsun, zayıf olsun.
Az olsun.
Arı zayıflıktan korkmayın arkadaşlar. Yeter ki sıhhatli olsun. Ama baharını bulduracaksın tabii. Baharını bulursa arı gelişir zaten. Ben bunu ne kadar invert şurup versem de ne yapsam kıçından da bassan arı dışarıda bulmadı mı gelişmez.
Gelişmez. Evet.
Yani bunu kesinlikle söylüyorum. Geliştiremezsin. En kabadayısı da geliştiremez. Ama yaş ilerledi. Ben artık tam çalışamıyorum. Ben bayağı artık yorgunluk çökmeye başladı. Onun için bundan sonra ben azaltacağım zaten. Çürüyen kovanların yerine yenisini yapmıyorum. Hayırlısı kardeşim. Herkese başarılar diliyorum. Bunu da söyleyeyim dedim yani ben arkadaşlar.
Teşekkür ederiz abi. Anladım.